Efendim, gazeteciler tutuklu. E, pardon, gazeteciler gözaltında, eleştirilerden
Şimdi arkadaşlar, gazeteciler e, gazetecilik faaliyeti nedeniyle Türkiye'de tutuklu olan tek bir gazeteci yok. Bir kere bir kere bunu bunu düzeltmek lazım.
gözaltındalar efendim. İfademi düzelteyim zaten.
Bu bir dezenformasyon. Gazetecilik faaliyetiyle kimse tutuklanmaz.
Tamam, gaz şöyle sözünüzü kesiyorum oldu, pardon.
Eğer efendim
E, gazeteciler gözaltında, tutuklu ifadesini ben yanlış kullandım. Gazeteciler gözaltında fakat
gazetecilik faaliyetiyle kimse gözaltına alınmaz. E, hepiniz gazetecisiniz. Ülkemizde basın hürdür. Düşünce ifade hürriyeti alabildiğine geniştir. Ama gazetecilik tabii e, gazetecilerde dokunulmaz değildir. Bir suç işlendiğinde savcılık devreye girer.
eleştirilerden biri Barış Pehlivan'ın programa çıkmadan hemen önce e, çalıştığı televizyonda e, gözaltına alınması. Acaba gidip kendisi ifade veremez miydi?
Şimdi arkadaşlar, o konu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bir soruşturma var. Bir kişiyle yapmış olduğu bir telefon görüşmesini onun rızası olmadan e, yayınladığınızda bunun Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı e, Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz iki ve yüz otuzuncu, yüz otuz üçüncü maddeleri haberleşmenin gizliliğini ihlaldir. Bir kişiyle görüşme yaptığınızda o görüşmeyi karşı tarafın rızası olmadan yayınlarsanız Türk Ceza Kanunu bunu suç olarak tanımlamıştır.